Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bundan sonra her hafta sizlere animasyon filmler önereceğim. Bu videomuzda bu serimizin ilk videosu olacak. Tabii şu filmi izleyin, çok güzel film deyip geçmeyeceğim. Aynı zamanda bu filmlere spoiler vermeden incelemelerde bulunacağım. Filmle ilgili aklınızda bir şüphe veya soru işareti kalmayacak. Şunu da belirteyim, öneri olarak Buz Devri, Shrek gibi bilindik filmleri de önermeyeceğim. Olabildiğince az bilinen ama izlemeye değer olan filmleri sizlere önermeye çalışacağım. Bu haftaki filmimiz Netflix'te popülerdi. Bir önceki dediğimle ters düşmüş olabilirim. Yani bu filmi biliyor olabilirsiniz. Ama hem yeni çıkması hem de ilk videomuz olması sebebiyle bu filmi tanıtmaya uygun gördüm. Filmimizin adı Ailem Robotlara Karşı. Filmin yaratıcısı ve senaristi Michael Rianda. Kendisi Gravity Falls'ta da yazarlık yapmıştı. Alex Hirsch'ün yakın arkadaşıdır. Yapımcılar da Lego filmi ve Örümcek Adam Örümcek Evreni'nde ki benim en sevdiğim animasyon filmi budur. Teknik yönden çok başarılı bir film. İzlemediyseniz kesin izleyin. Neyse, filmin yaratıcısını ve yapımcılarını duydunuz. Bu filmin kötü çıkmayacağına dair içiniz rahat olsun. Çünkü bu garanti bence. Filmin konusunu şöyle açıklayabilirim. Robotlar dünyayı istila etmiştir. Bütün insanlar robotlar tarafından esir alınmıştır ve bu durumdan kurtulan tek aile Mitchell ailesidir. Dünyayı kurtarmak artık onların elindedir. Ve bu aile dünyanın en uyumsuz ailesi. Aile hem dünyayı kurtarmaya çalışırken aynı zamanda da kendi içindeki sorunları da çözmeleri gerekiyor. Evet, aslında animasyon filmleri hep benzer şekilde ilerler. Anlaşılabildiği gibi bu da öyle. Olacakları tahmin etmek pek zor değil bu filmde. Zaten filmin iddialı olduğu konu da bu değil. Hemen açıklayayım onları. Görsellik güzel. İzleyenler genel olarak beğenmiş. Ben fragman izlediğimde karakterlerin tasarımı ve grafikler bana tuhaf gelmişti. Bu yüzden de pek sıcak bakmamıştım. Fakat filmi izleyince bu sorun geçti ve görsellik güzel gelmeye başladı. Bunun dışında espriler çok başarılı. Özellikle iki bin yirminin en çok beğenilen iki filmi Soul ve Wolfwalkers dramatik yanları ön planda olan filmlerdi. Bu filmde espriler ön plana çıkıyor. Mizah anlayışı alıştığımız diğer filmlerden daha farklı. Çok eğleneceğinizi garanti ediyorum. Onun dışında karakterler biraz klişe gibi. Sanki benzer karakterleri daha önce başka filmlerde gördük diyorsunuz izlerken. Ama dediğim gibi bu film daha çok eğlencelik ve vakit geçirmelik film. Yani boş zamanınız varsa bir hafta sonu akşamında keyifle izlenebilecek bir film olmuş. O yüzden klişe olaylara ve bu karakterlere pek fazla takılmadım ben. Filmi Netflix'te izleyebilirsiniz. İzlediğiniz bu filmle ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Onun dışında bu seriye devam etmemi istiyorsanız da videoyu beğenebilirsiniz ki böylelikle ne kadar kişi olduğunuzu anlayabilirim. Bu videonun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.